Evet, selamlar arkadaşlar. Bu da benim bugünkü alışverişim. Çok fazla bir şey almayacaktım sözde. Sizlere şöyle kısa bir şimdiden göstereyim dedim. Sonra evde de şey yaparım. Daha detayıyla gösteririm. Şöyle biraz içecekler. Şöyle çikolata falan işte. Bir şeyler aldım. Şimdi de ee, bu taraftan değildi. Kasaya doğru, ödemeye doğru. Bundan önce de bir Türk marketine gittim. Ama gerçekten orada fazla durmadım. beş dakikada hemen aldım, çıktım. Sucuk, salam. Ondan sonra bir şeyler daha aldım oradan. Hemen çıktım. Bu da benim bugünkü alışverişim arkadaşlar. Eve varınca biraz sonra daha detaylı sizlere göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Selam arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugünkü alışverişimize gelelim. Yepyeni alışveriş. Ee, bakalım neler almışım. Türk marketinden de şöyle ufak tefek bir şeyler aldım. Sizlere onları da göstereceğim. Evvela şunlardan başlayalım. İçeceklerden başlayalım. İki tane şöyle içecekten aldım. Limonlu. Bunlar gerçekten çok güzel. Fiyatı da gerçekten çok uygun. elli dört sent. Artı bir de şu gözü kör olasıca e, depozitolar. Ha, bunda da aynısı var. yirmi beş sent. dört tane bundan bir euro ediyor. Arkadaşlar ama şunun aynısı gibi şöyle. Bir de şunlar var. Bunlar da kırk beş sentimiş şunlar. Bunlar da cam şişeden. Aynısı arkadaşlar, değişen bir şey yok. Ama bu Arday e, markalı oluyor, güzel oluyor, iyisi yani. Ama niyeyse kırk beş sent ilk defa gördüm yani. Gerçekten çok uygun. E, ondan sonra şöyle kırıntı işte. Şöyle bir şey aldım. Şunlar da tanesi bir euro. İki tane bundan aldım. İkisi iki euro işte. Bayağı değişik değişik şeyler var. Gelelim şunlara arkadaşlar. Şunlar gene e, indirimdeydi. E, bir yirmi dokuz herhalde bunların fiyatı ya da bir otuz dokuz mu ne normal fiyatı. Üçlüsü. Üç tanesi bir euro dedim. Hadi iki tane alayım. Biraz yine çocukluğum tuttu diyelim. Çikolata falan. <laughs> Ondan sonra şunu gördüm. Şu arkadaşlar, ben bundan bir kere almıştım. Ee, şimdi ikinci kez oluyor, alıyorum. Her zaman gelmiyor bunlar. Bunu da normal fiyattan aldım. Baktım indirimde değil. Ama madem gelmiş alayım. Aha yeni diyor. Noy diyor. Hanuta'nın. Normalde bunlar dört köşe oluyor. Ama bir de böylelisi çıkmış. Hani Mars gibi diyeyim. Mars Snickers gibi olur yani arkadaşlar. Bundan aldım işte.
Ee, aha şunun gibi. Şunun da böyle dört, dört köşelisi vardı. Bu da böyle yeni sayılır. Daha bir sene belki ya oldu ya olmadı. Şunu indirimden aldım. Normalde bu iki euro. bir doksan dokuz. Ben aldım bir otuz dokuza. Bir paket aldım yeter. Fazla almadım. Evde de daha çikolata var. Şunlardan aldım arkadaşlar. Keşve. Türkiye'dekiler kaju mu diyorlar? He, kaju diyorlar herhalde. İki çeşidini aldım. Valla şu da sonu da ha dedim. Valla son hemen duran kap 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 kap. Hemen kap kimse kapmadan dedim. Şöyle. Tuzluymuş falan. Bu da böyle biberli gibi mi ne, böyle pikant diyor. Bunun da normal fiyatı iki euro. Bu da indirimdeydi. bir altmış kırk sent indirimde olmuş oluyor. Şu da benim olmazsa olmazlarım arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunu her zaman alıyorum. Ee, neydi bu? Çılgın Kurt. İngilizce yazıyor yani. Bakın Crazy Wolf diyor. Türkçesi çılgın kurt oluyor. Enerji içeceği dört tane aldım. Dedim evde de biraz var. Fazla abartmayayım. Ondan sonra süt aldım arkadaşlar. Bu sütler gerçekten çok güzel. Weihenstephan diyor. Bu neredeyse Almanya'nın en iyi sütü diyebilirim. Gerçi birincisi bir de e, ayı resmi var. Ayıcık resmi. Bärenmarke diye. O herhalde en iyisi. Valla ardına da bu geliyor herhalde. Bu da çok güzel. Bunu normalde çok güzel rahatlıkla içebilirsiniz. Çok tadı gayet çok güzel. yüzde üç buçuk e, yağlı aldım. Bir buçukluk da vardı. Ben yüzde üç buçuk seviyorum. E, bunun da normal fiyatı bir euro dokuz herhalde. Bunlar da yetmiş yediye ucuzlamış. yetmiş yedi sente. Bunlar arkadaşlar hepsi Kaufland'ın ürünü. Şöyle içecek aldım iş yerime. E, karışık meyveli sıfır nokta beş. Şundan bir tane koyuyorum iş yerime. Bir tane de bir buçuk litre su koyuyorum. Normal su. Bak normal su demişken normal su almadım. Gerçi evimde var. Var daha dört beş tane var ama gene de keşke alışveriş yapmışken normal su da alsaydım. Neyse şöyle bir Lay's chips aldım arkadaşlar. Evimde cips kalmamıştı. Vallahi diyeceğiniz ki hayret. Yani niye tek bir tane aldın? Ne gereği vardı diyebilirsiniz. Vallahi tek bir tane aldım. Evet, evde de herhalde bir tane daha olacak. Bir tane de böyle aldım. Valla bunu normal fiyattan aldım. Bir de yüzde otuz bedava zannettim. <laughs> Meğersem yüzde otuz yani otuz gram veriyorlarmış. Bedava, gratis dedikleri arkadaşlar bedava olmuş oluyor. Türkiye'de de gratis diye dükkan var. Bazılarına da anlatmaya çalıştım. Bizim dilde yani Almanca dilde gratis bedava demek. Birisi de diyordu yani orada hiç öyle bedava yok demişti. Bir de şu benim olmazsa olmaz arkadaşlar. Bunda da otuz gram bedava veriyorlarmış.
Hmm, Geschenk diyor. Hediye diyor. Burada da Geschenk diyor arkadaşlar. Mesela hediye demek otuz gram da böyle Raffaello'dan. Bu da iki doksan dokuzdan iki kırk dokuza ucuzlamış arkadaşlar. Bu da benim olmazsa olmaz. Çikolatasız. Reklamlarda da çıkıyordu. Şöyle bir tane Coca-Cola aldım arkadaşlar. Reklam yapmış gibi olacak ama şunu da söylemiştim, kırk beş sent. Bu da bir euro dokuz sent. Artı gene depozito. Ondan sonra şöyle kül fırında e, pomes aldım arkadaşlar. McCain. Bu da e, en iyisi oluyor aşağı yukarı. Markalısı. Baktım bu da böyle indirimdeymiş, dedim bir tane de al. Yani evde de daha yarım paket mi bir paket mi ne olacak şöyle. E, patates kızartması. Fırın için. Ondan aldım. Ondan sonra valla o eriyecek de neyse, şu da eriyecek. Şöyle de bir dondurma aldım arkadaşlar. Kit Kat diye. Valla bu sefer kendime biraz e, bayağı bir güzel şeyler aldım. Canımın istediği şeylerden. Bir de şöyle peynir aldım arkadaşlar. Peynir kestirdim. üç yüz gram diye alacaktım. Adam biraz fazla şey yaptı. Aha bakın orada da yazıyor. bir euro altmış dört tutmuş. üç yüz otuz gramı. Dedim iyi hadi üç yüz otuz gram olsun neyse. üç yüz gram alacaktım dedim aman. Biraz fazla olsun bir şey olmaz. Ondan sonra hocam arkadaşlar burada hepsini gösterdim herhalde size. Ondan sonra bir de işte Türk dükkanına girdim. Şöyle bir yayladan çiğ köfte aldım arkadaşlar. Canım çiğ köfte çekti. Şu üç euro. Bunda sos yok arkadaşlar, üç euro. Ama şu gördüğünüz gibi iki euro sos var. Aha, acı sos diyor, nar ekşi sosu diyor. Ama üç liralıkta sos yok arkadaşlar. Yani çok biraz bir tuhaf bir durum. Bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız artık bunlara. Ondan sonra şöyle bir salam aldım arkadaşlar Ege Türk'ten. Şöyle hem saray sefası. Ee, dana etinden mi oluyor işte, neyse tosun eti mi maşallah. Döşe bak döşe. <laughs> Bir de böyle <coughs> tavuk sefasından aldım arkadaşlar. Bunlar da bir kırk dokuz tanesi, o da bir kırk dokuz, bu da bir kırk dokuz. Ama içinde ellam az var. yüz yirmi beş gram diyor. Evet. Ondan sonra geçelim. Şöyle sucuklar aldım arkadaşlar. Diyecek güleceksiniz. Benim evde de var böyle bir tane daha tekli var. Ala şundan aldım. Şunun birisi bir euro, o da bir euro zannettim. Meğersem şu bir euroymuş.
Şu da valla iki euro mu ne, Özyörem arkadaşlar, ben seviyorum. Özyörem güzel e, sucukları var. Yani ancak gücümüz böyle bunlara yetiyor diyelim. <laughs> Çaktırma. Ya böyle tekli yetiyor yani bana. Ha, şundan şöyle var. Tekli, bir de tekli orada. Bunlar bana yeter iki hafta kadar aşağı yukarı, ne bileyim bir hafta iki hafta. Ondan sonra gene alırım. Yani büyük paket alacaktım da dedim bunlar bana yeter. Evde de var böyle. Bir paket daha böyle olacak tekli. Dedim aman şöyle tekli alayım. O da yeter. Arkadaşlar ama dediğim gibi bu kadar. Ee, fazla bir şey almadım. Gördüğünüz gibi. Burası ne kadar tuttu derseniz valla toplamda otuz euro kadar falan, yani şu Türkiye şunlar hariç. Bunlar hariç. Bunlar böyle aşağı yukarı on bir euro tuttu. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı tane parça. Aşağı yukarı on bir euro tuttu. Şunlar valla nereden baksanız bir otuz euro tuttu herhalde ya. Yani Türk parasıyla kaç ediyor? Ee, on euronun yetmiş beş T L etse yani aşağı yukarı iki yüz yirmi beş T L'lik alışveriş mi yapmışım? Aşağı yukarı iki yüz yirmi beş liralık alışveriş arkadaşlar. Şöyle biraz daha size şöyleden göstereyim. Hı hı. Benim bugünkü alışverişim bu arkadaşlar. Valla şu en çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şu var ya gerçekten çok güzel. Oo. Vallahi şu çok güzel arkadaşlar. Bu normalde dikdört, dikdörtgen var. Bunun bir de böylelisi çıkmış. Vallahi gerçekten çok güzel. Bunu da bir doksan beşe aldım işte. Normal fiyattan, indirimde değildi. Aman dedim ulan her şeyde indirimden alacak olursak. Yani. Arkadaşlar benim alışverişim böyle. Bu kadar. Ha şurada bizim arabamızın düldülün takozun anahtarı işte. Geldim oraya koydum. Bugünkü alışverişim bu kadar arkadaşlar. Bunu da yepyeni bir alışveriş diye şöyle bir internet sayfama atayım, kanalıma. Bir dahaki videomda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şen ve esen kalın arkadaşlar.